Sevgili izleyicilerimiz, yılın ilk videosundan merhabalar. Hepimize sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir yıl diliyorum. Tabii ki bol kazançlar da diliyorum. Şimdi benim bu videoyu çekmekteki amacım sizlere haftalık fon bültenimiz yerine bu hafta 2021 yılı bülteni tanıtmak. Yatırım fonları ile ilgili haftalık bazda hazırladığımız fon bültenimizi bu hafta sonu yayınlamadık. Onun yerine biz 2021 yılını özetleyen, size böyle elinize 2021 yılında neler olmuş özet olarak görebileceğiniz bilgileri hap gibi sunan bir rapor hazırladık. Ben hemen kısaca üzerinden geçeceğim raporumuzun. Burada ilk sayfada bizim için iyi gelir için 2021 yılı nasıl geçti onu birazcık anlatmaya çalıştık size. Yatırım fonlarıyla ilgili bir eğitimimiz var. Haftaya cumartesi akşamı temel düzey eğitim. Eğer siz de kendinizi bu konuda yetersiz hissediyorsanız bu eğitimimize katılmanızı tavsiye ederiz. Bunun dışında bir duyuru daha yer alıyor burada. O da şu, YouTube kanalımızda bir katıl üyeliğimiz var. Belki bilmeyenleriniz vardır. Onlar için söyleyeyim. Bu katıl üyeliğimizin içinde bir de serbest fonlarla ilgili bir katıl üyeliğimiz var. Eğer bu katıl üyeliğine abone olursanız, geçerseniz o zaman bizim serbest fonlarla ilgili hazırladığımız özel içeriklerden faydalanabileceksiniz. Bu ayda Ocak ayında da katıl üyelerimize, serbest fonlardaki katıl üyelerimize serbest fonlarla ilgili aklınıza takılanlar neler diye sorduk. Kendileri bizlere merak ettikleri soruları info@iyigelir.net adresinden yazarlarsa bu soruların yanıtlarını içeren bir video çekeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Bunu da serbest fonlar katıl üyelerimiz izleyebilecekler. Buradan size de duyurmuş olalım. Evet, şimdi bu ilk sayfa bizim neler yaptığımızdan bahsediyordu. Ben de sonra bir videoyla bunu tekrar anlatacağım. Ama gelelim bültenimizin devamına. Gene geçtiğimiz haftanın ekonomik gelişmeleri ve piyasalar var. 2021 yılını burada özetlemedik. Yine geçen hafta ne oldu dedik. Ama çok kısa başlıklar halinde 2021 yılına da şöyle bir göz attık. Sonrasında yatırım araçlarında ve fonlarda 2021 yılı sayfalarımız geliyor. Burada 2021 yılı için kategori fon türleri bazında getirilerden, yılın en çok kazandıran ve kaybettirenlerinden bahsediyoruz. Fon bilgi küpünde döviz kurundaki değişimler hangi fonları nasıl etkiler bunu anlatıyoruz. Sonrasında Sharpe oranında en yüksek 5 fon ve en düşük 5 fonu veriyoruz. Yine 2021 yılı için. Yatırımcı sayısı en çok artanlar, azalanlar, en çok nakit giren ilk 3 fon ve ilk nakit çıkan ilk 3 fondan bahsediyoruz. Sonra gene 2021 yılı için kategorinin en yüksek getirili ilk 3 fonunu ve en düşük getirili ilk 3 fonunu liste halinde veriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bunun arkasından gelen sayfada da bu kez 2021'de açılan fonlar ve başka bir fondan şu anki konumuna dönüşen, değiştirilen fonların 2021 yılı getirilerini veriyoruz ama tabii nasıl 2021 yılı getirileri ne zaman açıldılarsa veya ne zaman dönüştülerse o tarihlerden itibaren burada getirileri görüyorsunuz bu kolonda. Şuradaki kolonda da halka arz tarihleri veya dönüşüm tarihlerini buralardan takip edebilirsiniz. Bayağı da çok fonumuz açılmış. Burada iki sayfa halinde görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Ve son olarak da size 2021 yılında dolar getirisi pozitif olan fonlar hangileriymiş? Bunları da yine liste halinde veriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi saat 19.40. Biz bu bülteni biraz geç bir saatte göndereceğiz bu akşam. Eğer fon bültenimize abone değilseniz iyigelir.net web sitesine girip hemen karşınıza çıkan sayfada e-mail adresinizi yazarsanız eğer bu akşam yapacağımız gönderimde size de yıllık fon bültenimiz gelecektir efendim. Faydalı, keyifli okumalar diliyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.